Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Pasifik hissesini değerlendireceğiz. Bakın Pasifik hissesinde çizmiş olduğumuz iki tane tepe ve bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz vardı. Bu kanal içerisinde fiyat hareketliliğini takip ediyorduk. Aynı zamanda burada çizmiş olduğumuz destek ve direnç bölgelerine göre merdiven şeklinde yükselen bir Pasifik hissesi vardı ve merdivenin en altındaki boyu bir sonrakinden daha kısaydı arkadaşlar. Merdivenin boyları yüksele yüksele hisse senedinin de yukarı yönlü gittiğini birlikte konuşmuştuk. Burada daha az zaman geçiriyor, burada daha fazla zaman geçiriyor. Burada ise bir öncekine göre daha fazla zaman geçirdiğini görüyoruz. Kanalın ortalama fiyatının geçtiği, kanal orta bandına kadar buranın kırılmasıyla gelmesini bekliyorduk. Sonrasında ise daha önce ne yaptıysa, yani burada oluşan direnç bölgesinden sonra destek bölgesine düştüğü gibi burada da destek bölgesine kadar düşmesini bekliyorduk. Bunun için önemli olan destek noktamız kırmızı yükselen trendimizdi. Kırmızı yükselen trendimiz de doksan T L'de aşağı yönlü kırılmasıyla dedik ki arkadaşlar ne olacak olacak ama daha önce olduğu gibi fiyatların yetmiş dört yetmiş beş bandına gelmesini bekliyorum. Bu bölgeler alım açısından değerlendirilebilir bölgeler olarak sizlerle birlikte konuşmuştum. Birçok arkadaşım fiyatların bu bölgelere gelmesinin imkansız olduğunu söylüyordu. Onlara da şöyle cevap verdik. Arkadaşlar daha önce bakın dört beş kez aynı hareketi yapmış ve bu hareketlilikte sadece şuna dikkat etmek lazım. Bir merdivenin bir önceki merdivenden daha fazla zaman geçirdiğini, yani hisse senedinin yükselirken biraz yorulmaların oluştuğunu, zamansallığın arttığını söylemiştik. Burada bakın zamansallık biraz daha az. Buraya göre daha az tabii ki, ancak buraya göre daha fazla olduğunu görüyoruz. Burada da beklentimiz daha fazla zaman geçirmesi şeklinde sizlerle birlikte konuşmuştuk. Dediğimiz gibi Pasifik hissesi yetmiş dört yetmiş beş T L bandına gelmeyle birlikte bu bölgeden çok sert bir tepki aldığını görüyoruz. Benim buradaki beklentim Pasifik hissesinin bir anda uçup kaçması değil, bu bölgede aşağı yukarı testere yapmasıdır. Fiyatların sarı düşen trendine kadar gelmesini işin açıkçası beklerim. doksan iki doksan üç T L'lere kadar Pasifik hissesinin fiyatlarının gelmesini beklerim ve bu bölgelerden sonra ise tekrardan yetmiş sekiz T L bandına kadar düşmesini beklerim arkadaşlar. Sonrasında yapacağı yükselişte yukarı yönlü gitmesi teknik manada daha anlaşılabilir bir görüntüyü bize sergileyecektir. Yani ne demek istiyorum? Bakın burada bir sol omuzumuz var. Burada ise bir baş noktamız oluştu ve buradan yapacağı yükselişlerle bu bölgeye gelmesini, doksan iki doksan üç T L'lere gelmesini, sonrasında ise aşağı doğru şöyle yatay desteğe doğru indikten sonra yapacağı yükselişle daha yüksek seviyelere gitmesini beklerim. Burada da ne oluşacaktır? Bakın bir sağ omuz oluşacaktır. Sol omuzumuz burada. Baş noktamız burası ve sağ omuz oluştuktan sonra ise fiyatların yukarı yönlü gitmesini işin açıkçası bekliyorum. Pasifik hissesinde yetmiş dört T L aşağı yönlü kırılmadıkça sarı düşen trendimiz bizim hedef noktamız olacaktır. Burası da doksan iki doksan üç T L olarak görülüyor. Ancak düşen bir trend olmasından kaynaklı bu bölgeye hangi zamansallıkta gelecekse ona göre fiyatlarda değişkenlik gösterecektir. Sizler de lütfen buradaki direnç bölgesini çizin ve fiyatların buraya gelmesiyle birlikte yakından takip edin. Bu bölgeleri bir anda kıracağını ben düşünmüyorum. Bu bölgeleri direnç olarak karşılayıp yetmiş sekiz seksen bandına doğru tekrardan düşmesini beklerim. yetmiş dört T L kırılmadıkça bu bölgeye en yakın yerden maliyetlenmek lazım. yetmiş dört T L aşağı yönlü kırılırsa stop olup kenara çekilmek lazım. Arkadaşlar Pasifik hissesinde daha önce ne söylediysek bundan sonrasında da aslında aynısını söylüyoruz. Piyasa yapıcının hangi grafiklere göre hareket ettiğini anlayabilirseniz aslında para kazanmanın da çok da zor olmadığını anlarsınız. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Coin Bulucu'yu takip etmek, kanalıma abone olmak kendinize bir yatırımdır. Bol kazançlar diliyorum.